Sen merhaba de.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün sizlerle Modlu Survival çekiyoruz. Yanıma böyle konuklar alabilirim. Yanımda arkadaşım Furkan var. Daha demin ne olduydu la öyle? Ne oluyor lan? Modlu Alpo PvP. Hayatta kalma daha fazla dünya seçeneği açık. Bonus sandık açık olsun. Tamam böyle devam edelim.
Vallahi bilmem. İyi yani.
İnşallah güzel olur.
Evet.
Arkadaşlar öyle bir survival'ı bilmiyoruz. Seri yarıda kesilebilir. Kanal güzel gidiyor. 14 abone 260 görüntülenme oldu. Öyle işte. Sözü sana bırakak. Hadi lan.
Vallahi böyle video çekmek yani fazla biriktirsen iyi yani.
Videoları çekiyorum ve katıyorum YouTube'a. Mesela bunu ama günlük bir video attığım için hafta sonları sadece 2 video atıyorum. Bunu çok az %10 ihtimalle bugün atabilirim. İhtimalle yarın atabilirim. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Furkan sana bir şey sormak istiyordu canım. Sen Esrarengiz Kasaba'yı izliyor musun?
Evet.
Orada ne vardı?
İyi münasebet.
Aynen. Oyun kastı. Tamam, devam ediyoruz. Lan oyun kastı. Bir dakika.
Ben de hayatta kalma modunda böyle.
Bir dakika. Oyun bir geçsin. Şöyle gerizekalılığı mallığı geçsin. Heh, geçti. Geçmedi. Neyse oynarız biz. Videoda zaten öyle görünmüyor. Oha maşallah. Hadi lan. Tamam. Şunu keselim. Chest'e hemen. Şu meşaleleri de torçlarımızı yani alalım değil mi? Karanlıkta kalmayalım. Niye sessiz konuştun? Biraz bari videoda sesin duyulsun.
Olsun.
Bu bebe arkadaşlar çaktırmayın da bu bebe ünlü olmayı sevmiyor. <laughs> Biz ne değiliz ki zaten.
Yani doğru.
Olmaya çalışıyoruz. Bu arada Burak Oyunda'ya buradan tebrik ediyorum. 1 milyon abone olmuş. Bizim Furkan, yani mesela senin YouTube kanalın olsa, senin kanalın 1 milyon abone olsa ne yaparsın?
Yani fazla önemsiz.
Ya 1 milyon düşün bir.
Yani doğru.
1 milyon abone benim kanalım olsa mesela, ben gece gündüz video çekerim aralıksız.
Ne yaparsın? Oo iyi. Herkes abone olsun.
1 milyon abone de daha ne isteyeyim arkadaş.
Yani
Arkadaşlar çoğu YouTube kanalı şey artık şey diyor, kasıyor da bu arada. Şeyde oynasak kasmıyor da kasada. Furkan da biliyor zaten kasada kasmadığını. Sesin çıksın Furkancığım.
fazla konuşmayı sevmem ben.
Konuş ya, bir şey olmaz. Biz ne oynadığımızı söyledik mi acaba? Arkadaşlar söylemediysek de Modlu Survival oynuyoruz. Yani serisine başladık. Yok başladık, başlasak yok ya, başlamayak. Ya Modlu Survival başlasak, başlamıyoruz da ilk bakış çekiyoruz. Şunu geberdik de o olur. At olur. Geberttik. Arkadaşlar öyle de at olunuyor. Şöyle ikiye geçiyoruz. At olak. At olduk, at olduk, at olduk, at olduk. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Gel Steve babaya dönek. <laughs> O nasıl orada geri doğdu arkadaş? Şu anda şaşkınlıklar içinde boğulmaktayım. Boğulalım, kurtaramıyorum. Ya şunu da söyleyeyim. Niye serinin devamını getirmedim falan demeyin. Çünkü seri çekmiyoruz. İlk bakış yani ya seri mi çeksek bilmiyorum ki. Ya videodan sonra karar veririm. Seri veya ilk bakış yazarım zaten oraya. Arkadaşlar bugün bizim okulda çekiliş vardı. Ya bahar şenliği vardı. Bize bir bok çıkmadı, değil mi?
Evet. Anlaşçılar ya.
Bana çaydanlık seti çıktı da <laughs> kızlara verdim.
İyi yaptılar.
Birine tablet, birine bisiklet çıktı.
Şanslılar vallahi.
O ballık bende olsun.
Olmaz.
Videoya var. Şu FPS'yi indir. Sarsma açık yok, anladım. Kasmaması için her şey yapıyorum ama kasıyor. Hep videoya girince böyle yapıyor zaten pislik.
Yaratıcılık modundan böyle.
Yaratıcılık modunda hiçbir şey olmuyor.
Normalde de böyle.
Survival'da öyle oluyor tek. Ya mod var ya, o yüzden de olabilir. Çok fazla mod var çünkü. Arkadaşlar kusura bakmayın. Furkan sen hasta sinüzit miydin neydin?
Hastayım.
Bu arada buradan Çağrı abiye selam gönderiyoruz. O da bizim yakın arkadaşımız. Keçiören Sportif AŞ'ye gidiyor. Ya altyapıya gidiyor. İleride geleceğin yıldızı diyebiliriz inşallah.
Yani.
Çünkü çok güzel oynuyor.
Evet.
<laughs> Geçen maç yapıyorduk. <laughs>
Anladım ben.
Kimle biz yaptıydık hani o arkaya çevirdiydi ya. Emir'leydi değil mi?
Ha, Emirhan vardı.
Ha, Emir'le
Yusuf mu ne vardı herhalde orada?
biz Emirhan da
Ha evet, ikiniz.
top öne gidecek diye bir atladık. O arkaya bir çekti.
Bir çekti. Hepsi yere yapıştı.
Lan. Hay ben böyle kasmanın. Tamam. Ne olsun? Maşallah. Bir şey olmaz.
Alayım mı?
Dur. Aha. Oh my god. Evi buraya yapacağım arkadaşlar. Bu arada onu söyle. Hadi la seri olmaz. Ha, şu anda düşünüyorum zaten videonun altına yaparım. Yazarım. Arkadaşlar yeni serimize hoş geldiniz veya arkadaşlar yeni şeyimize yeni ilk bakış videomuza şu anda bilgisayar kafayı yedi.
Aynen.
Oo, mana ne ki? Modu kurdum bilmiyorum ben de. Furkan seri mi yapalım yoksa bu ilk bakış videosu mu olsun?
Yok ya. İlk bakış bence.
Tamam. Zaten sen çok olmayacağın için.
Yani.
Geldiğince yine Furkan'la falan videolar çekeriz.
Evet.
Şimdi şöyle şunu kapatayım. Hamza'ya ne çıktı ki? Çekilişte.
Öyle olur.
<laughs>
Ya kastığı yetmiyormuş gibi bir de kastığı için
Şu anda bir durduruyoruz. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Bak videoyu durduruyorum dedi, oyunun kasması azıcık bir şey geçti.
kapat.
Güzel. Ben kendim seri olarak çekerim veya Skype'tan falan yanıma birilerini alırım. Belki almam. Bilmiyorum. Yine 4. Koy şunu. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Durduruyorum vallahi bak. Durdurdum gitti. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya ne olur kasma ya. Kasarsan neyse. Kasarsan inşallah oyun Türkiye'de yasaklanır diyecektim de neyse.
Boşver.
Sakın öyle bir şey olmasın. He onunla ilgili konuşalım. Furkan canım arkadaşım. Minecraft yasaklanıyormuş.
Evet ya.
<laughs> Şiddet varmış, kan varmış.
Ne olur öyle bir şey olmasın. Kan ne alaka kardeşim ya?
Aa, yine kastı bak. Hı, tamam.
Kan olmasından geçti. Kadın öldürünce, kadın neyse artık öyle diyorlar. Kadın öldürünce para geliyormuş. Kadın mı var orada ya?
Ben kasamıyorum.
Tövbe. Banka mı var? Yaparsan olur tabii.
He.
Banka soysan ne alacaksın ki zaten?
Aynen. Ha siktir, gece olmuş. Neyse arkadaşlar biz burada videomuzu bitirelim. Bu bölümde herhalde videoyu beğenip yorum atmayı unutmayınız. Bir dakika.
Evet, yorum atın, beğenin. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen. Kanalda abone olmayı unutmayınız.
Evet, abone olun.
Bay bay.